Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf L G S konularından olasılık sorusuyla devam ediyoruz. Bir çift zar atılıyor ve üst üste gelen sayılar toplamının sadece üç pozitif tam sayıya sahip olma olasılığı sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar toplam en fazla kaç oluyordu? on iki. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Sadece toplamları sadece üç tane pozitif bölene sahip olanı sormuş. Sadece üç tane pozitif bölene sahip olan sayımız hangisi? dokuzun sadece üç tane pozitif böleni var. Bir de dördün sadece üç tane pozitif tam sayı böleni var. Arkadaşlar daha önce şunu söylemiştik hatırlıyorsanız. Demiştik ki sadece üç tane pozitif tam sayı böleni olan sayılara biz ne demiştik? Asali kare sayılar demiştik. Öyle değil mi? Asali kare sayı demiştik. Yani dört ve dokuz bir asali kare sayı. Sadece üç tane pozitif tam sayı böleni var. Peki toplamları burada bir tane var. Bunun iki tane vardı. dördün üç tane var. Yani hangileri geliyor? iki, iki, üçe bir, bire üç. üç durumu var. dokuz için bakın on iki gelme olası sayısı bir tane olası durumu var. iki tane var. üç tane var. Burada da dört tane vardı. Peki bu dört taneyi söylemek ister misiniz? Toplamı dokuz olan altıya üç, üçe altı, dörde beş, beşe dört. Değil mi? Bunların toplamı dokuz ediyor. O halde yedi tane oldu. yedi bölü otuz altı diyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı? Veysel, yedi bölü otuz altı mı demiştin?
Evet hocam.
Tamam, çok güzel. Ee, el kaldıran arkadaşlarımız var. Muhtemelen çoğu doğru yapmış. Tebrik ediyorum. Bir sonraki soruma geçiyorum.